Barcelona bir kez daha beraberliği yakalıyor. Mücadelede ilk duraklama dakikası. Ronaldinho unutması. Messi rakiplerinden sıyrılıyor ve 3. gole de imza atıyor. Yıkılıyor Real Madrid. Valdez, Vatora, Vatsa diyorlar. おお <music> şaşırtıyor. Kaleye gönderiyor. İnsan olamaz bu. İnanın. <laughs> İnanılmaz bir oyuncu. Messi dördüncü golünü atıyor. 5-0 oldu Messi. Özür diliyorum Castro. Keita bıraktı Messi. Messi, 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 Aman. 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 Messi, golünü attı. 7-0 yaptı. Ciden seken top. Boşta kalıyor ve Messi. <laughs> Yesta'dan sol kanada. Orta ceza sahasından. Messi. Daha da zorlanıyor. Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi şansı da yardım etmiş bu pozisyonda. Messi topu söktü. Messi gidiyor. Üç kişi arkasında. Messi ceza sahasından. Messi ölü noktaya bırakıyor. Messi, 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 Messi. Representing music, urban music. Messi. Vurur gibi yaptı. İçeri girdi. Messi ve gol! Messi! Bu yıl 85 oldu. Yıl 2012. Messi 85. Baygol. gol! Adriano bıraktı Messi'ye. Messi hareketli, hareket hareketli. Iniesta topla buluştu. Bıraktı geriye. Messi! Messi! O sihirli sol ayak yine devrede. Artık sihir seviyesi Harry Potter'a geçti. 2-0 rekor Pas Xabi'ye. Xabi'den topu pası Messi'ye. Messi hareketleniyor. Messi kalın attı. Messi golü de attı. Messi golü de attı. Barcelona 2-0 önde. Lionel Messi. 59. dakika park 2'ye çıkıyor Messi. çalım Messi'den. Bir çalım daha, bir çalım daha. Messi çalımlar, var, burada mükemmel bir gol. inanılmaz bir gol attı Lionel Messi. Bir çalım, ikincisi, üçüncüsü, ceza sahası köşeye plase. Messi, bir çalım attı. Messi, kalemini bir batası. O kadar beklersin. Devam ediyor. Messi! Messi tamama! Alba. Messi sıyrıldı. Plase gol! Montoya dışarı çıkarttı. Messi kontrol. Kaleye baktı Messi! Martins dışında. Tüm yine geriye çekildi. Levante ve ikinci yarının başında. Sol kanada Iniesta'ya. Iniesta son çizgiye Iniesta çevirdi. Messi! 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 Messi. İki oldu! <laughs> Messi'den harika bir top daha. Ortaya Messi yazın bu rekoru bir kenara. 19 hafta ard arda gol atma rekoru. Artık kıracak rekor kalmadı. Rekorları kendi yaratıyor. Messi. Messi gidiyor. Messi çekti topu. Messi'den müthiş yalım Messi ceza alanı Bir çalım daha Messi. Lionel Messi neler yaptı. Lionel Messi inanılmaz bir gol attı. Yine inanılmaz bir gol attı. Yine kahramanlaştı Lionel Messi. İşte burada. Üç oyuncudan bakın nasıl sınırlıyor. Ardından dördüncüsünden kurtarıyor ve yakın direğe müthiş vuruyor. Lionel Messi gerçekten inanılmaz işler yapmaya devam ediyor Arjantinli. Şimdi işaret geliyor. Messi vuruyor ve top gidiyor. Gol! Messi vuruyor ve gol. Messi Messi Messi. Messi ve durum 2-1. Altın top ödülü Lionel Messi. Lionel Messi. Dördüncü kez üst üste Lionel Messi. FIFA Ballon d'Or 2015 goes to Lionel Messi. Lionel Messi FIFA Ballon d'Or 2015 kazananı oluyor. <laughs> Sürpriz olmadı Gökhan. Aslında hepimiz geçen sezonki inanılmaz başarılarından sonra her ne kadar iki ay sahalardan uzak kalsa da Lionel Messi'nin kazanmasını bekliyorduk.